Herkese merhaba, ben Hüseyin. Bu videoda Xiaomi Redmi Note dört kutu açılımı ve incelemesi yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımızın büyümesi ve ayakta durabilmesi için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah bunları yaparsınız. Ve şimdi videoya başlıyoruz. Evet, görüyorsunuz karşımızda kutu var. Hocam hemen şu kutuyu bir açalım şöyle. Ve gördüğünüz gibi ilk olarak telefon karşılıyor bizi. Telefonu en son inceleyeceğiz. Öncelikle telefonu şöyle bir kenara alalım ve içindeki diğer gelen şeylere bakalım. Neler çıkıyor? Öncelikle kullanma kılavuzları çıkıyor, garanti belgesi çıkıyor. Bunlar İngilizce zaten. Bunları hemen şöyle şuraya bırakalım. Ve içinde sim iğnesi var ve şurada şarj kablosu var. Şarj kablosunu da açtık. Büyük ihtimal bir metre boyunda. Kablonun tasarım falan güzel olmuş. Dokusu güzel. Kaliteli bir malzeme yapısı var. Bunu da şöyle bıraktık. Ve geldik adaptöre. Adaptör beş volt iki amper çıkışlı. Adaptör de yine telefona göre siyah olarak yapmışlar. Şunu da şöyle bırakıyorum. Ve kutuda bir şey kalmadı. Geliyoruz telefona. Telefon arka tarafı komple alüminyum bir kasaya sahip ve ön tarafı da beş buçuk inç I P S L C D ekran, bin seksene bin dokuz yüz yirmi çözünürlüğünde bir ekrana sahip ve yan taraftan da ses açma kapama ve on off butonu var. Arka tarafa gelecek olursak bir tane on üç megapiksellik kamera ve ön tarafta da beş megapiksellik kamera. Altında çift led flash var ve hemen altında da parmak izi okuyucu var. Bu parmak izi okuyucu aynı iPhone yedilerdeki gibi basma özelliği yok. üç D sadece dokunmamız yeterli. Yani beş S'teki gibi tuşlu değil ve görüyorsunuz kenarlarında da anten çizgileri bulunuyor. Yine bunlar da tasarımı şıklık katmış ve üst tarafına geldiğimiz zaman da burada bir tane kulaklık çıkışı ve burada da kızılötesi. Alt tarafına gelirsek de iki tane hoparlör çıkışı gibi gözükse de aslında bir tanesi sağdaki hoparlör, sol taraftaki de mikrofon ve ortada da micro U S B şarj girişi var. Ekranın hemen alt kısmında kapasitif tuşların arka aydınlatması da bulunuyor. Bu da yine cihaza şıklık katmış. Ve şimdi cihazı açıyoruz. Bakalım iç donanım nasıl? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefon açıldı ve böyle menüyü görüyorsunuz. İç özelliklerinden bahsedecek olursak ilk geldiğinde Android altı nokta sıfır ve e, M I U I sekiz buçuk sürümüyle geliyor. Ve geldiğinde Wi-Fi'ye bağladığımda hemen güncelleme geldi. Android yedi nokta sıfır ve M I U I dokuz oldu. Ağırlık olarak yüz yetmiş beş gram ve, e, kalınlık olarak da sekiz nokta dört milim, gerçekten yeterli bir miktar. Kendi hafızası otuz iki gigabayt, iki yüz elli altı gigabayta kadar arttırılabilir hafıza var. Çift hatlı ve dört G, yani bizim ülkemizde dört buçuk G tabir edilen sistemi de destekliyor. İşlemcisine gelecek olursak bu telefonda iki model var. Bir tanesi M T K işlemcili ve diğeri de Snapdragon altı yüz yirmi beş işlemcili. Benim şu andaki elimdeki Snapdragon altı yüz yirmi beş işlemci sekiz çekirdeğe sahip ve iki gigahertz octa-core Snapdragon altı yüz yirmi beş işlemciyi içerisinde destekliyor. Ve bataryasına gelecek olursak dört bin miliamper batarya var içinde. Rakiplerinden en çok da ayıran sistem zaten bu bataryasının bu kadar büyük olması ve fiyatına göre bu kadar büyük olması. Adamlar nasıl sığdırmışlar bu dört bin miliamper bataryayı bunun içine? Ve üzerinde üç gigabayt RAM var. Bu da bulunmaz bir nimet gibi bir şey. Bu kadar fiyata böyle bir performanslı cihaz satmak. Hoparlör kalitesinden bahsedecek olursak hoparlörü gerçekten yeterli. Biliyorsunuz ki YouTube'da telif durumu olduğu için maalesef hoparlör kısmını deneyemeyeceğiz. Ama gerçekten yeterli bir seviyede ve şu kısmında da bildirim ışığı bulunuyor. Şarja taktığınızda güncelleme veyahut da diğer işlemlerde burada bildirim ışığı yanıyor. Ve hemen şöyle cihazın içine bakacağız. Önce şöyle parmak izini deneyerek açmaya çalışalım. Görüyorsunuz bu kadar hızlı bir şekilde çalışıyor parmak izi. Tekrar deniyorum. Bakın. Bastım ve bu kadar. Üzerine şu anda parmak izi atamadığım için mecburen yukarıdan kilidi açmak zorundayım. Gördüğünüz gibi M I U I dokuz bizi karşılıyor. Hemen şöyle içini geziyoruz ve burada bildirim ekranı bulunuyor. Bildirim ekranını şöyle aşağı çektiğimiz zaman genişliyor ve diğer özellikleri de görebiliyorsunuz. Ayarlar kısmına girip içindeki hakkında kısmından özelliklerine bakalım. Evet, ayarlara girdik ve gördüğünüz gibi yukarıda Redmi Note dört yazıyor ve hemen aşağısında Android sürümü yedi nokta sıfır, M I U I sürümü M I U I Global dokuz nokta sıfır kararlı. İşlemci dediğim gibi sekiz çekirdek iki gigahertz'li bir işlemci. Ve RAM'e gelecek olursak üç gigabayt RAM var. Kapasite otuz iki gigabayt, yirmi iki nokta yetmiş üç gigabayt boştaymış şu anda. Geri kalan sistem kullanıyor. İçindeki aplikasyonlara da şöyle bir göz atalım. Araçlar kısmında F M radyo, pusula, Mi kumanda. Bu Mi kumanda dediği sistemi ben aldığımda bilmiyordum. Özellik olarak yazmıyordu. Bunu görünce gerçekten çok sevindim. Çünkü ben bu sistemi bildiğim kadarıyla Mi Max ikide var diye biliyorum. Bunu da bu telefona eklemeleri cidden süper olmuş. Geri geliyoruz ve diğer uygulamalara bakalım. Şöyle geldiğimiz zaman burada Google uygulamaları ve yana kaydığımızda Microsoft uygulamaları, M I U I Forum ve ek olarak Google Play'den istediğimiz uygulamaları indirebiliriz. Cihazın eksi yönlerine gelecek olursak N F C desteği yok. Diğeri U S B Type-C ara birimi kullanmıyor. Micro U S B ara birimi kullanıyor ve son olarak da kablosuz şarj desteğinin olmaması. Ama tabii şöyle mantıken düşündüğümüz zaman da bu fiyata onların olmaması çok da mantıklı oluyor. Çünkü dediğimiz özellikler genelde üç dört bin liradan aşağıki telefonlarda olmuyor. Ben bu telefonu zaten babama aldım. Babam normal bir telefon kullanıcısı olduğu için benim gibi günlük hayatta daha fazla kullanmadığı için ona bu özellikler fazlasıyla yeterli olacaktır zaten. Ve son olarak tüm özellikleri kısaca özetleyecek olursak yüz yetmiş beş gram ağırlık dedik, sekiz nokta dört milim kalınlık dedik, iki yüz elli altı gigabayta kadar arttırılabilir hafıza ve Bluetooth özelliğinin olması, otuz iki gigabayt dahili hafızası, çift hatlı ve ülkemizde kullanılan dört buçuk G sistemini desteklemesi, beş buçuk inç ekran boyutu bin seksene bin dokuz yüz yirmi ekran çözünürlüğü, I P S L C D ekranı olması, micro S D hafıza kart desteği, iki gigahertz octa-core Snapdragon altı yüz yirmi beş işlemciyi desteklemesi, on üç megapiksel arka kamera, beş megapiksel ön kamera, parmak izi okuyucu, dört bin miliamper batarya ve son olarak üç gigabayt RAM var. Ardından son olarak da ürünün linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. İsterseniz sizler de benim aldığım satıcıdan alabilirsiniz ve yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın etrafında çıkan pencerelerden de diğer ürün inceleme videolarımı izleyebilirsiniz. Bu videonun altına içten yorumlarınızı bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.